Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Cemresu ve Deniz ne yapıyorsun?
Anneme temizlik yapacağız. Anneme yardım ediyoruz.
Bugün Cemresu ve Deniz bana yardım ediyor ve komple bugün bu salonu bunlar temizliyor.
Tüm salonu. Biz temizliyoruz.
Hemen başlayalım mı temizliğe?
Evet.
Haydi bakalım.
Benim koltuk arasından başlayacağım.
Hadi bakalım.
Ben de
Oo, Deniz hemen detaylardan başladı. Hızlı bir şekilde. Cemresu ne yapıyor bakalım? Cemresu sen ne yapıyorsun kuşum?
ben silmeye girdim istiyorum.
Sen silmeyi mi yapacaksın? Hadi bakalım, tamam.
Silmeye.
Hadi koş. Ne yapacaksın? Su mu dolduracaksın?
Evet.
Hadi bakalım koş, suyunu doldur sen. Deniz ne yapıyor?
Sade su olur mu?
Olmaz, hayır, o ayarlayacak. Oo bakın. Oo, Deniz bayağı dip köşe giriyor. Hemen bir de Cemresu'ya bakıp gelelim mi biz? Ne yapıyormuş o? Evet. Bakın Cemresu. Cemresu ne yapıyorsun şimdi?
Su dolduruyorum.
Su dolduruyorsun. Bunu yerleri silmek için yapacağız değil mi?
Evet.
Başka bir şey koyacak mısın içerisine? Aa, köpük oldu. İçine de ne koydun bunun?
Anne, şundan dökeceğiz.
Ha? Hı?
Evet.
Evet.
Kapağı dök.
Ne yapacağız? Aa, kapak da değil. Bu ne bu? Bakayım. Ay çok harika kokuyor bu. Bundan mı koyacağız içerisine?
Evet, içerisine bunlar koyayım anne.
Tam ne kadar koyuyorsun bakalım, çok mu az mı? Bence az yeterli ona. Yeter, teşekkür ederim. Sen bunu hallet, ben bir Deniz'e bakıp geleceğim. Tamam mı? Oo, bakın Deniz detaylı bir şekilde süpürmeye devam ediyor. Cemre Su, suyunu hazırladın mı sen? Şimdi ne yapacaksın?
Hazırladım. Şimdi masaları tek tek silmem lazım.
Aa, aferin, hemen tozları da al bakalım. Bakın Deniz koltuk altlarına kadar girdi gari. <laughs> Aferin Deniz. Oo, çok güzel siliyorsun Cemre. Deniz Bey ne durumdasınız?
Benim işim çok iyi.
Çok mu iyi? Haydi bak.
Benim işim bitti.
Bitti mi senin işin? Şimdi abini bekliyorsun. Cemre Su abin bitirdikten sonra hemen silmeye geçiyoruz. Çok var mı Deniz Bey?
Yok.
Oo, Deniz çok eğleniyor. Bakın. Suyun hazır mı senin? Getir bakalım bir suyunu.
Hazır mı?
Koş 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 koş.
Anne dur, çok ağır.
Çok mu koydun? Tam orada kalsın. Orada bırak. Şimdi Deniz'i bekliyoruz. Hemen bitirmesini. Bitirdikten sonra Cemresu temizliğe başlıyor. Arkadaşlar tamam mı?
Benim işim tamam.
Deniz'in işi bitti. Şimdi sıra Cemresu'da. Buyurun Cemresu Hanım, buyurun silmeye. Vilada'nın güzelliğine bakın hele. Kızım bal mısın? Deniz, bence sen de ne yap biliyor musun bu arada?
Camları sileyim mi?
Yok, camları silme. Onlar çok ağır olur. Orada bu çiçeklerimizin pıspısı var ya.
Tamam.
Ona su doldur. Bence çiçeklerimizi hemen bir güzel sulayalım. Oo, Cemre, oradan temizliğe başlanır mı kız? Şş, Cemresu. Oradan köşeden başlanır temizliğe. Kapıdan çıkılır. Aa.
Hadi.
<laughs> Gidiyoruz.
Hadi bakalım Cemre Su nasıl yapacak? Şöyle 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 bir bakalım bakalım. Oh, çok güzel kokuyor. Ne koydun kız içine bunun?
Getireyim mi?
Yok yok, şu an gördük zaten de. Ama adını bilemedim ya, mis gibi kokuyor. Bir sil bakalım, hadi görelim. Deniz de geldi. Şu an tek tek bütün çiçekleri, yapraklarını suluyoruz. Bakın şöyle böyle böyle. Bu da bizim kanalımız. Abone olmak isteyenler lütfen destek olursanız çok seviniriz. Cemre Su nerede bu arada? Oo, benim kızım petek falan dinlemiyor. Her tarafı tertemiz ediyor. Hadi bakalım. Bitti mi?
Bitti.
Eline sağlık. Hadi onu da koş götür bakalım. Deniz sen bitirdin mi? Aferin sana. Hemen sandalyeleri de indir. Bir gösterelim bakalım nasıl temizlik yapmışsınız. Yavaş Cemrem, yavaş. Aferin kız. Aa, sen bu ara çok güzel yemek yiyorsun galiba. Çok güçlü olmuşsun. Aferin sana. Abisi Cemre'ye de yardım et bence. Aferin kız. Oo. Arkadaşlar çok size teşekkür ediyorum. Şöyle sizi karşıma alayım. Şöyle. Şimdi ev nasıl olmuş? Şöyle bakın bir tertemiz süpürdüler, sildiler, çiçekleri suladılar, sandalyeyi yerleştirdiler. Nasıl? Kolay mıydı? Zorlandınız mı?
Bana göre çok kolay.
Çok mu kolaydı? Cemre sen?
Bana da göre çok kolay.
İkinize de çok teşekkür ediyorum. Bugün bana çok güzel yardım ettiniz.